Yemek.com stüdyosundan herkese merhaba. Yepyeni bir bölümle daha karşınızdayız. Bugün muazzam bir rekabet var. İlk iki bölümün kazananı Yasemin Özaltın ve Özlem Öztürk, namı değer Sütlü Mutfak. Hoş geldiniz.
Hoş geldin.
Merhabalar, hoş bulduk.
Özlem, bu konsept böyle belirdi kağıt üstünde. Şöyle bir baktık ve hani dedim ki ilerleyen bölümlerde kimi davet ederim? İlk aklıma gelen isimlerden biriydin ve davetimizi kırmadın geldin.
Ya.
Çok teşekkürler.
Aynen ben de öncelikle davet ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Ben de izledim bölümlerinizi. Yasemin Şef'le bizim göz ayarımız hep aynı. Hatta orada bir tane bulgura çok şaşırdım bile. Yani o bence kesinlikle 4 su var. Seni kandırdıklarını düşünüyorum.
5,5 diye hatırlıyorum. Ay, ben de öyle düşünüyorum.
<laughs> Seni kandırdıklarını düşünüyorum.
Bugün çok korkuyorum ben. Tahtımdan edilecek gibi hissediyorum kendimi.
Senin nasıldır Özlem göz kararın peki?
<laughs>
Ya benim göz kararım aslında çok iyidir ama dediğim gibi o bölümle beraber yıktın yani bütün tabularımı. <laughs> Şimdi bugün göreceğiz.
Doğru.
Çok değişik malzemeler hazırladım sizlere. İlk bölüm gözümün önündekinde dokunmadan, ikinci bölüm etapta izleyerek, üçüncü etapta da uygulama. Benim yiğidin harman olduğu yer diye tabir ettiğim etap.
Süper.
O bölümde de fazlasıyla eğleneceğiz. Başlayalım isterseniz.
Bir ilk ısınalım, başlayalım hadi.
Hadi bakalım.
Gözümün önündekiyle başlıyoruz. İlk malzememiz evdeki hamur işi tariflerinin bir yıldızı.
Un.
Starter böyle ışıl ışıl ışırdar üstünde malzemenin.
Susam.
Çok haklısın. Tatam, fanusumuzda bugün susam var.
Eyvah. Fanus da bir de yani hiç kullanmadığımız bir şey yok.
Elleyemiyoruz değil mi?
Evet.
Sadece görerek kaç tane susam var diye sormazsın umarım.
Yok, o kadar delirmedik henüz. Henüz 3.
Yok ya.
bölüm bunun için erken. <laughs> Evet.
<laughs>
Bu fanusta sizce kaç çay kaşığı susam vardır?
Yani taneyle aynı <laughs> şey. Of, çay kaşığı.
15 saniye süreniz tahmin için başladı.
Her geçtikçe, gün geçtikçe şaşırıyorum gerçekten bu sorulara.
Süreniz doldu.
Evet.
Ay çok heyecanlı.
Özlem'den hızlı bir cevap geldi.
Bir şey söyleyeceğim. İtiraf ediyorum. Tamamen şu an atmosfer.
Ben de itiraf ediyorum, ben de attım. <laughs>
<laughs> Ya çay su bardağı falan hani gene bir derece de.
Yani hiç çay kaşığıyla ölçmedik yani bu kadar susam.
<laughs> Yok yani yok yok.
Buyurun alalım cevapları.
Hadi bakalım.
Döndürüyor aynı anda. 1, 2, 3.
2, 3.
210'a 520.
Ama bir şey diyeceğim, doğru da olabilir. Hiç belli olmuyor çünkü.
Evet ben biraz yüksek sayılardan gideceğim.
<laughs> Ha, şöyle.
Böyle göründüğü gibi olmuyor.
<laughs> Doğru.
Gelelim, bir çay kaşığında kaç gram vardır sizce?
Buradaki bütün gramı söylemeden önce size bunu sorayım.
Yani
Bir çay kaşığı susam.
5, 2, 3, 2, 5 falan vardır.
5, 2 geldi. 2,5 gram ediyor bir çay kaşığı.
Ha, 2,5.
Biraz bu ölçüleri de hissettiriyor yanıtlarınız aslında.
O zaman seninki doğru demek ki.
<laughs> 633 gram var burada.
Bir kilo yok tamam.
Yani 253,2
600.
Vay be.
çay kaşığı ediyor.
Helal olsun. Helal olsun, bunu hak ettin.
Özlem'in karşısında kazandım, bu puan bana yeter ya.
Ama yok, çay kaşığı çok zor.
<laughs>
Gerçekten çok zor yani. Helal olsun Yasemin.
Çekirdek koyuyorsun ayrı.
Tam göz kararı.
50 puan Yasemin'e gidiyor. Gelsin ikinci soru.
Alıştım ben artık galiba. <laughs>
Evet, ikinci malzememiz bizi birazcık bulunduğumuz mevsimden çıkartacak. Birazcık kışa götürecek. Hazır mıyız?
Hadi bakalım.
Ne olabilir ki? Ha, kış çayı.
Karışık kış çayı.
Karışık çayı.
Evet.
İçinde kuşburnu var, kuru portakalı var, papatyası var, her şeyi var.
Papat.
Evde sıklıkla tükettiğimiz bir çay bizim. Ben bununla evde bu görmüş olduğunuz süzgeçle kendime demliyorum.
<laughs> Yok artık ya.
Bunu böyle bırakıyorum. Size de şöyle dursun.
Kaç dem mi yaparsın?
Evet. Şimdi bunun maksimum tahmin edeceğiniz gibi alabileceği bir miktar var.
Evet.
Sizce bunu böyle doldurduğunuzda buradaki çaydan kaç bardak çıkar?
Biz bundan bir bardak çıkıyormuş gibi düşüneceğiz.
Evet.
Tamam.
Ben hep bol kepçe yapıyorum yaptığımda. Hep de kalıyor demde zaten. O yüzden bu konuda çok şeyim ben. Sıkıntılıyım.
Sürenizi başlatın.
Hadi bakalım.
Geçen kahvede de öyle oldu zaten. Uf, kaç dem çıkar bundan?
Çok çıkmaz ya bundan.
<laughs>
Süre doldu.
Ha, tamam.
Tahminlerinizi bekliyorum.
<laughs> Hazır mıyız?
Hazır mıyız?
Buyurun.
Kaç?
Ay çok az mı attım, ne yaptım?
22'ye 12.
Oo.
Evet.
Yok, bunu ben alırım.
Bence de. Bana da öyle geldi.
Bu arkadaşımız tam tamına 2 gram alıyor.
2 gram mı?
2 gram çay alıyor buradan. Burada 88 gram var. Yani 44 bardak kazanan Özlem.
Bu bayağı alıyormuş. 44. Oo iyi ama yine bir yarısı <laughs> aynen.
Gene ikimizinki de az ya.
Epey avantajlı yani 44 bardak demleyebiliyorsun.
Yalnız ben yemek kaşığı yemek kaşığı gibi düşündüm de o yüzden sen de sanırım.
Ha. Ben hiç öyle hiçbir şey düşünmedim <laughs> ben o anda. Sadece attım.
Tabii şimdi mesela sırf yaprak değil, içinde papatyası var, kuşburnu var ya, ister istemez
Tabii tabii.
Evet.
ağırlığı
Evet, evet,
Aynen.
değişiyor kış çayının.
evet.
Evet, gelsin üçüncü soru.
Neyse.
50-50 beraberlik var şu an etapta. Bunu bozacak olan sorudayız ve gelsin malzememiz.
Puding mi? Çikolata.
Evet, çikolatalı puding.
Çikolata sos. Çikolatalı puding.
Evet.
Yapıyor musunuz catering'de puding?
Fazlasıyla.
Talep var mı?
<laughs> Çok talep var yani, çok seviyorlar. Ev yapımı anne usulü olur.
Evet.
Oh.
Düşünün ki bir davette bu ebatta kaselere bu pudingi koyacaksınız.
Hiç vermesin daha iyi dişimin
Şöyle gösteriyorum size.
Hiç ya.
kavuğu.
<laughs>
Evet, tadımlık. Çok yemek yemişler. <laughs> Minik tadımlık bir tatlıyla sonlanacak.
Ya da çeşit çok.
Evet, şöyle bıraktım.
O da olabilir. Neyse.
Sizce buradaki puding Bu kaseden kaç porsiyon alır?
Oo. Bir de bunu nereden buldunuz ya? Ben <laughs> kaç senedir bu stüdyodayım. Yok böyle bir şey.
Çünkü bu stüdyonun malzemesi değil, evden getirdim. O kadar dış faktörlerden koruyorum
Gerçekten mi? Ay.
Ay Allah'ım ya.
ki. Evet, o halde
El alışkanlığı, göz alışkanlığı olmasın diye siz de elinden geleni yapmış yani.
Evet ya. Baksana neler yapmış.
dün sırf çekimi var diye gelecek etaptaki soruları evde hazırladım o derece. <laughs> Burada yapmadım prodüksiyonu.
Çılgınsın ya.
Evet, 15 saniye süreniz başladı.
Şimdi sen bu işte iyisin ya, ben emin olamıyorum.
Yok ya, şu an atıyorum ben de. <laughs> Biraz da şans işi gerçekten yani.
İlk etap fazlasıyla şans işi diyebiliriz. Süremiz doldu. Evet, gelsin hemen yanıtlar. 60'a 27.
Ay,
Evet.
Ay.
şimdi de çok mu attım acaba?
Ben de 3 yemek kaşığı alır diye düşündüm ama almazmış o.
Alır. Alır.
Bakalım ekran başındaki izleyicilerimiz hesaplayacaklardır. Ben o şekilde hesaplamadım. Burada 2 kilo 373 gram puding var.
Tamam.
Bu kase ne kadar alıyor biliyor musunuz? 108 gram alıyor.
Ne?
Evet.
Oh, ben kazandım bunu.
Tebrikler Özlem. 21.98 kase, yani 22 kase diyebiliriz.
<laughs> Tamam.
Dedim ben.
Doğru, 3 yemek kaşığı diye düşünmüştüm.
Ben de işte 50-60 diye
Bu etabın kazananı Özlem oluyor. %50. Şimdi geliyoruz ikinci etaba.
geçelim.
Bugün bu etapta benim mutfağıma konuk olacaksınız. Şimdi ilk malzememiz bakalım ne? Gelsin görüntü.
Hı hı.
Durabiliriz. Bu sucuk 350 gramdı. Bundan bir parça alacağım ve sizden o parçanın ağırlığını tahmin etmenizi bekleyeceğim.
Oo.
Bakalım ne kadar bir parça alıyorum.
Hmm.
Buyurun gelsin görüntü. Bir daha izleyelim.
Yani öyle bir <laughs> böyle ağzım
Hipnotize olmuş gibi bakıyorsun.
Evet.
açık öyle bir yerini almış ki yani.
<laughs>
Evet yani en de kalın yeri mi, ince anla şey de yapılamıyor.
Sizce bu sucuk parçası kaç gramdır?
Hmm.
Süreniz başladı. Sizler ekran başına tahmin ediyorsunuz.
Ne çabuk.
Buradakiler de ekran başından
Ne çabuk.
Kız atıyorum diyorum.
aynı sizin gibi tahmin ediyorlar.
Hmm.
Tahminler hızlı geliyor.
Yani. Hı. Dur. Ne oldu?
Süre doldu.
Değil mi?
Süre mi doldu? Tamam, ben sonradan şey yaptım, değişiklik yaptım. Anlayamazsanız, okuyamazsanız söyleyin.
Tamam. Sen söylersin bize.
Evet. Gelsin yanıtlar.
88 gram.
İhtiyaç duyuyor gibiyiz.
72.
88'e 72.
78 yazdım önce, sonra dedim ki yok orası kalın kısım. Özlem dedi dedim.
Kalın kısmı mı?
<laughs> Sonra 88 yaptım.
Uyandırdım, uyandırdım.
Bir şey söyleyeyim mi? Gayet iyi tahminler.
Oo.
Bu
Yani tabii mantıken bunların arasında bir şey olması lazım.
Evet.
malzeme için epey iyi tahminler.
Hangimiz yakın acaba?
Şimdi bir yenilik daha var. Bu sefer yanıtı da şimdi siz de video ile göreceksiniz. Buyurun gelsin yanıt.
Oo.
İşler ilerlemiş.
Her türlü kanıtla çalışıyorlar.
Prodüksiyon gelişiyor. Bakalım kaç gram sucuk?
Aa!
Tebrikler Yasemin.
Süper.
Sonradan bana bir vahiy geliyor. Gerçekten bak böyle değiştirince tutuyor.
Yok yok, doğru.
İlk soruda
Doğru.
Kalın yeri.
100 puan Yasemin'e gidiyor.
Kendin dedin.
Evet, kendim dedim.
Ama epey iyi tahmindi ikisi de.
Evet, güzel.
Hızlı bir biçimde verilen iyi yanıtlardı. Gelsin ikinci malzememiz. 150'ye 100 Yasemin önde götürüyor şu an için. Bu sefer yine bir gram sorusu gelecek ama daha mikro bir malzemeden bahsediyoruz.
Mikro.
Bakalım o malzememiz neymiş? Evet.
Peynir sandım önce bu arada da zencefil
Zencefil.
Zencefil, evet.
o yani. <laughs> Ben böyle kalmış peynir rendelenir.
Şimdi bu parçadan biraz zencefil rendeleyeceğim ve size kaç gram olduğunu soracağım.
Büyük parçayı söyleyecek misin gramını?
Söylemeyeceğim. Tahmininizi epey zorlamak için. Niye mikro diyorum bu arada? Onu merak etmiş olabilirsiniz. Yani küsurat da epey devrede aslında. O yüzden mikroda. O yüzden tahminleriniz küsuratlı da olabilir ama tabii size bırakıyorum. İster yuvarlayın, ister verin. Aldığınız risk sizin.
Tamam.
Gelsin.
Bir de hepsini sıyırıyor mırıyor.
<laughs> Hiç ya.
<laughs>
Sizce burada kaç gram zencefil vardır? 15 saniye süreniz başladı.
Şimdi ekrandan çok büyük gibi gözüküyor ama öyle değil. O yüzden
Gram dedin değil mi?
Evet.
benim de bitti bu arada. <laughs>
Süremiz doldu. Evet. Hemen alalım yanıtları. Merakla bekliyorum.
Altında çizdim.
3.28 gram, 1.05 gram.
1.05.
Evet.
Şimdi sen gram deyince acaba dedim birin altında mı kaldı da o yüzden mi gramlar önemli falan diye bir ipucu kendi kendime.
Ha. O da mantıklıymış. Ben biraz attım mı?
Evet. Onu tabii ki de küsuratı da olabilir. Küsuratlar sizi önde kılabilir, geride kılabilir diye söyledim. Evet.
Kısmet.
Ben bilmem.
Bakalım. <laughs> Bu da mı şeyle?
O zaman yanıt gelsin görüntülü olarak.
Kedili tabağıyla. Ay ne tatlı tabak o. Bir gram değil bence.
Aa, oo!
Koyuyorum. Son biraz kaldı kaşıkta. Onu da koyayım.
Ay bir şey diyeceğim.
Resmen nokta atışı yapmış.
3.4 çok iyi bir tahminle Yasemin.
Tam nokta atışı. Benim kafamı Efecan karıştırdı ama yani gramlar deyince dedim herhalde sıfırın altında.
Sen ona kanmayacaksın.
Çünkü orada çok da büyük görünüyor ürün.
O öyle yardım ediyormuş gibi yapıp yapmıyor öyle.
Aa,
Sinsice ama
<laughs>
yok.
kimseyi manipüle etmek istemedim tabii ki. Ben hani şimdi 3.2 atıyorum
Resmen manipüle oldum ben şu an.
Resmen.
3.7 de sen diyebilirdin. O olayı başka bir noktaya getirebilirdi.
Sen gel boş ver. Ne yapıyorsun?
Evet. Şu an durum 250'ye 100.
Of.
Yasemin'in üstünlüğü var.
Evet.
Tabii şu an 100 puanlık son sorumuza geçiyoruz. O her şeyi başka bir boyuta taşıyabilir.
Hadi bakalım.
Hanımlar, en sevdiğiniz şerbetli tatlı <laughs> hangisi?
Benim net şekerpare. En sevdiğim.
Ben baklava severim.
Baklava. Benim de irmik helvasından sonra en sevdiğim tatlı Kemalpaşa tatlısı.
Onu da severim.
Oo, güzel.
Şimdi bunu evde hazırlarken sizin için bir görüntü kaydettim. Alabiliriz görüntüyü.
Baklavayı cevizli mi seversin, cevizsiz mi? Antep fıstıklı mı?
Antep fıstıklı severim, evet.
Antep fıstıklı. Aa, ben cevizciyim.
Görmüş olduğunuz gibi hazır Kemalpaşa tatlılarım burada.
Tamam. Evet.
Şimdi bunları tencereme götürüyorum. Tencereme bir tanesini koyacağım birazdan. Tencereme şerbetlemek üzere koyuyorum ve durabiliriz. Sizce hiç tepeleme üst üste falan olmadan bu tencereye kaç Kemalpaşa tatlısıyla doldurmuşumdur?
Oo, ben de dedim herhalde. <laughs>
Şerbetsiz haliyle.
Tabii yani bunu dolacak burası ve kaç Kemalpaşa tatlısıyla doldurmuşumdur?
Şerbetsiz. Bir dakika, bunu yaptın mı?
Bunu yaptım, birazdan şahit olacağız.
Hepsini yaptı. Hepsini yaptı.
15 saniye süreniz başladı. Tüm taban silme, hiç birbirinin üzerine gelmeden Kemalpaşa dolacak birazdan.
Benim bitti.
Evet.
Hadi bakalım, benim de bitti.
Hazır mıyız?
Alalım yanıtları. Bir tarafta 80, bir tarafta 43. Evet. Bakalım tencerem ne kadar Kemalpaşa almış.
80 almamıştır ama.
Almıştır ya. Şöyle 1, 2, 3, 4 diye düşünsek 20 tane de böyle 80 yapar. <laughs>
Ama sen kenarları da
Almamış.
Sonuncuyu koyuyorum.
koymuşsun.
Bir dakika, 80 al. Yo, almış ya.
Tam 60 adet.
<laughs> 60 nerede yazıyor ortada?
Tam ortada yazıyor.
<laughs> Ne kadar zor olmuş bu böyle 60.
Ama Yasemin Şef aldı.
Evet.
Onun 17, benim 20.
Evet, 17 kadar yakın. Tebrikler Yasemin.
Büyük ya.
Ama 80 de çok yani.
Şöyle 4 düşündüm. 20 de böyle alsa dedim. 80 diye düşünmüştüm ama.
Yine hiç fena değil tahminler.
Olsun. İyi.
Ben çünkü ikinizin de yüzün üstüne çıkmasından korktum açıkçası. 80 yine iyi bir tahmin.
Yok yok.
Hani
Şöyle elinde gösteriyorsun. Biz o kadar kamera karşısında yemek çeken insanlarız değil mi?
Değil mi?
Onu öyle anlamadık.
yani 20'ye bir taraftan 20, bir taraftan 17 çok iyi iki tahmin var ortada.
Evet. Aynen.
Güzel.
Tebrik ederim.
Tam ortayı bulmuş.
Gerçekten öyle.
Süper.
Evet. Bravo.
Resmen yeniliyorum burada. <laughs>
<laughs> Şimdi izle ve ölçün sonunda Yasemin'in üstünlüğü olabilir. Ama nereye geçiyoruz? Yiğidin harman olduğu yere geçiyoruz. Burada göz kararının yanında bilek hakimiyeti de devreye girecek. Uygulama etabına geçiyoruz. Buyurun. Geçen etap Yasemin 3'te 3 ile tulum çıkarttı. Ama şimdi bu etapta her şey değişebilir.
Evet. Bu etap çok heyecanlı.
Bakalım ne var onun altında.
2, 3.
3.
Oo, spagetti.
Spagetti değil mi? Yo. İçinde biraz fırın makarna da var galiba.
Karışık makarna.
Karışık. Önemli o.
Tarifinizde kaç gram makarna ihtiyacınız var biliyor musunuz? Farz edin ki 340 gram. Sizden 340'ar gram ayırmanızı istiyorum bu makarnadan. İlk olarak Özlem'le başlıyoruz.
Bol bir porsiyon bu. 1,5 porsiyon gibi bir şey. Evet. Hadi bakalım.
Gibi bir şey. Porsiyonu siz bilirsiniz.
Görüşürüz.
Benim istediğim 340 gram.
Yani şöyle bir şey. Bir paket makarnada 500 gram var.
Tabii burada ne kadar makarna olduğunu size söylemiyorum.
Tabii tabii.
Pür dikkat.
Bakacağım şimdi bir dakika. Şöyle bir kırabilecek gibi 1, 2, 3. Şu fazla sanki. Tamam. Oldu.
Bu mudur tahminin?
Ya şimdi geçen biz makarna yaptık. Ondan sonra genelde ben böyle elime kadar alıp kırıp kırıp koyuyorum. 4 kere elime alıp kırdığımı düşündüm bir paketi. Yani burada da 3 kere 300 anca bu kadar işte.
Tamam. O zaman Özlem'in tahmini belli oldu. Şimdi Yasemin'inkini görelim bakalım. Sahne senin Yasemin.
Evet. Şimdi aralarında fırın makarna var. Bu beni birazcık zorlar. Herhalde 2-3 paket gibi bir makarna, spagetti, karışık şeyler var. Şimdi ben evde genelde bütün paketi koyuyorum. Sonra kalıyor. 500 o. Çok. Ben burada biraz fazla atıyorum. O yüzden bu sefer az atmayı düşünüyorum. 350 bence. 340, 350 vardır. Tamam, ben kapattım, bu kadar.
Haydi bakalım. Yasemin'in de tahmini belli. Şimdi tartalım bakalım.
Tın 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 tın.
Çok yakın sonuçlar olacak gibi. İkisini yan yana gördüğümüzde
Sanki benimki daha az.
Seninki daha az, evet.
Değil mi?
evet biraz daha görece Özlem'inki daha fazla.
Evet ama değil mi?
Bir paket makarna dedim 500 gram, bilemedim.
Aynısını düşündüm ama yani hiçbir işe yaramadı.
İlk olarak Özlem'inkiyle başlayalım.
Evet.
Şuraya koyalım.
Zaten Özlem'inkinden sonra belli olur benimki de.
Seninki 200.
240 gram Özlem'inki.
Bir 100 gram daha et.
Özlem'inki fazlaydı değil mi?
Evet, benimki hayli hayli.
Seninkinden. Evet.
Ama belki içindeki fırın makarnalar bana
Büyükler.
Bakalım, göreceğiz.
yardım eder.
Tartalım hemen. Evet, buyurun.
Ya ben de kontrol ediyorum ha, evim sıfır mı diye.
197. Tebrikler Özlem.
Ben pişmişini
İlk sorunun galibi Özlem oldu.
Böyle ben elledim mi anlıyorum. <laughs>
ellemek önemli arkadaşlar.
Evet.
Bu soruda ne yapıyoruz? Şu aletle ne yapılırsa onu yapıyoruz.
Rende.
Rende vakti. Şöyle vereyim size. Siz de ne rendeleyeceğinizi görün.
Kaşar çıktı.
Düşünün ki tarif buldunuz bir tane, onu yapmak istiyorsunuz ve tarifte 1,5 su bardağı kaşar yazıyor. Sizden bir ricam olacak. Ne rendeliyorsanız onu baz alacağız. Yani rendeledikten sonra ayırma yapamıyorsunuz.
Tamam.
Aa.
Neyse o.
Oo.
Düşünün ki onu sıfır israf biçiminde yapmanız gerekiyor.
Sen bunu tabii böyle parmağınla falan sıyırırsın da hiçbir şey bırakmadan bize şöyle yapar.
Yok, sıyırmayı, oraya sıyırmayı size bırakacağım.
<laughs> Tamam, sağ ol
Özgürsünüz.
He, tamam.
ya.
O konuda benim bir kısıtlamam yok.
O zaman şundan 2 tane var. Onun üzerinde kalan neyse o diyorsun. Tamam.
Evet, aynen öyle.
O zaman ben gider.
Hadi bakalım bir şarkı patlat.
Hadi görüşürüz. Tamam, hadi görüşürüz.
Şarkıyı başlatıyorum Özlem'e. Evet. 1,5 su bardağı için buyursunlar.
Benim küçük ellerim yapamıyor. Şimdi
Kaşarı da dolaptan yeni çıkarttım yani.
evet, soğuk soğuk güzel rendeleniyor. Dur şimdi yavaş yavaş gitmem lazım. Bir bakayım şöyle. Bir su bardağı daha etmez. Biraz daha devam. Bu bir oldu gibi. Şöyle bir iki kere daha fıt fıtlayayım. Şöyle bir elimizi alalım. Tamam. Daha fazla yapmayacağım.
Bu mudur diyorsun?
Budur diyorum. Kapatıyorum.
Kapatabilirsin.
Şunu da şöyle aldım. Hop kenara aldım. Ben gittim.
Evet. Buyurun.
Evet. Gramajla daha kolay olacaktı ama su bardağı zorlayacak bayağı. Su bardağımız 200 millik değil mi?
Evet. Standart 200'lük su bardağından 1,5 su bardağı arıyoruz.
Tamam bence. Tepeleme doldurursan tamam Efecan, sıkıntı yok.
Onu benim ölçtüğüm standarttaki miktar belirleyecek.
Ha, sen gramajını ölçtün onu.
Ölçtüm. Ha.
Oh muhteşem. Hadi bakalım. <laughs> Yasemin ben biraz tepeledim.
Sen bayağı...
Ama ben ne yaptım biliyor musun? <laughs> Şöyle kule gibi düşündüm bak.
Ha. Tabii öyle gramaj da olabilir ama biraz yine fazla geldi.
Fazla gibi oldu biraz benimki. Neyse.
Sen kaptırdın değil mi?
Kaşarı bol bulunca.
Ya ben de öyle yapasım geldi.
Rendele rendele dur.
Ne yalan söyleyeyim. Güzel kaşar güzel rendeleniyor ya böyle.
Evet, hem kaşar iyi gidiyordu.
Tarttıkça fark ettiğim bir şey var. En göreceli malzemelerden de biri. Mesela hani bastırdığın zaman su bardağında ettiği miktar epey değişik.
Evet işte, evet, evet.
O yüzden beni zorlayan bir gramajdı.
Baksana.
Ama üstesinden geldim.
Tamam.
Baktığımızda Yasemin'in nicelik olarak daha az kaşarı var önünde.
Daha az. Ama ben de şöyle düşün. Bir dedim şöyle.
İşte ne bileyim, ben de bayağı bardak yaptım burada.
Zara alalım. İlk Yasemin'le başladık.
Sen kiloluk kaşar.
Yasemin'le.
Geliyor.
Buyurun.
<laughs> At bakalım.
Ama zaten bilmiyoruz ki şu an 1,5 su bardağı kaç.
Ha, bilmiyoruz aynen.
120 gram, 22 gram, 122.
120.
122 gram. Tamamdır. Alabilirsin Yasemin
Alıyorum geri.
Al bakalım geri.
sen de.
Lütfen kalmasın.
Aman bir şey bırakmayayım. Aman. <laughs> Evet, şimdi Özlem'in tarttığı kaç kilo kaşara <laughs> denk geldiğine.
<laughs> Kaşarı bol bulunca neler yapmadım ki. <laughs> Şöyle.
Heh.
100 gram falan lazım.
Aslında çok da bir şey değilmiş. Hacim olarak büyük gözüküyor ama yarı yarıya gibi hemen hemen.
Evet. Şöyle atayım bütün kaşarlarımı.
223.
Evet.
223'e 122. Yaklaşık 100 gram bir fark var
Evet.
Evet.
aranızda.
Tam.
Bu marka kaşarı ölçtüğümde benim su bardağım 75 gram etti. 1,5 su bardağı 75 artı 37,5 ne ediyor?
Yani Yasemin kazandı.
112,5 gram kaşara tekabül ediyor 1,5 su bardağı. Epey iyi bir tahmin.
Kondisyonum çok iyi. Ben çok iyiyim yani bu işte <laughs> falan diye şaka yapıyorum ama yani bu biraz fazla Özlem ya.
Evet. Yok yok yani.
<laughs>
Bir bardak alabilir miyim ben? <laughs>
Ben sana bak o bardak neye olur biliyor musun?
Bu bardak gelecek buraya diye olay
O
Ha, orada var biraz.
çıkartırmışım burada. <laughs>
şununla falan olur seninki 1,5 bardak. <laughs>
Son malzemede epey eğleneceğiz. Şimdi gelsin son soru. Durum 550'ye 300. Belki bu yarışmayı Yasemin kazanmış olabilir. Ama bu yarışma 550'ye 500 neden bitmesin? Eğer Özlem kazanırsa. Açın isterseniz ve size hemen olayı anlatayım. Pazara hoş geldiniz.
Gel abla gel diye bayağı tezgah açmışlar buraya.
Aman ya Rabbi. Evet.
Sizden bu taze soğanları ortadan tam ikiye ayırmanızı istiyorum. Kilo olarak. Yani öyle bir ayarlayacaksınız ki alttaki tepsiye diğer yarısını koyacaksınız.
Ha.
Ve sonra hepsinin arasındaki farkı tartarak kazananı bulacağız.
Yapar mıyız?
Yaparız ya.
<laughs>
İrili
Ben zaten her halükarda kaybettim.
Aynen.
<laughs>
ufaklı hepsinin ağırlığı değişik tabii ki soğanların.
Evet, Efecan bayağı şey yapmış hepsini.
Onu iyi değerlendirmek gerekecek.
Baksana farklı farklı koymuş ki sayıp da ayırmayalım diye.
Ben gideyim o zaman, sen başla. Şöyle ben kenara çekeyim benimkini.
Aynen öyle.
Hazırlanıyorum. Haydi bakalım.
Haydi bakalım.
Efecan ben iyi ki doğratmadım.
Başlayabilirsin.
Kaşardan sonra soğanları doğrarız diye düşünmüştüm ilk açtığımda. <laughs> Çok da irili ufaklı koymuşsun yani. O kadar mesela sayarak ayırayım diyorum. Bazısı şöyle o kadar ince, bazısı da o kadar kalın. Şöyle.
Tamam.
Bu mudur?
Budur.
Ayır bakalım. Yasemin, ayır bakalım tepsilerini ikiye.
Çoğalmış gibi. Ayıralım. Kaç kilo olduğunu bilmiyoruz ama bir tahmini şöyle bakalım. Burada 1-200. Yani bir iki değil. Şimdi önce bir şöyle aldım. Yani sen de küçücük ellerimiz var bizim ya. Böyle olmuyor ki. Bu daha ağır. Buna biraz vereyim. Tamam. Eşit gibi.
Tamam mısın?
1-2 gram oynar.
Şimdi hem Özlem'in hem Yasemin'in ikişer partisini ölçeceğiz ve aradaki farkı bulacağız. İlk olarak ilk partisini Özlem'in alalım.
Günün yeni Özlem'den başlayabiliriz.
İlk parti 549 gram.
49.
Tamam.
Bu da 548 gelecek.
Hadi bakalım. Oo, iddialıyız.
Oo, gram farkıyla.
Buyurun.
Ha, sen koyabilirsin.
Koyayım mı? Tam oldu mu?
Ama ben de güveniyorum. Öyle bir şey çok az fark olacakmış gibi.
Ne demiştin? 570.
570.
Evet.
548.
Şu an aradaki fark 21.
21.
Evet. Senin 21'den daha az bir rakamla sonuçlandırman lazım.
Çok çok küçük bir fark var.
Bu soruyu kazanmak istiyorsan. Gerçekten çok iyi bir fark bu arada.
Hemen hemen aynı yani. 20 gram nedir?
Soğanla adaya veda ediyor olmak beni çok üzdü açıkçası.
Yasemin'inkini koyalım ilk partiyi.
Kaç?
541.
Allah. 561.
561.
Özlem yendi.
Aa, doğru tarttım, bir dakika.
Ay.
<laughs> Burada pislik yapacağım. Bir dakika. <laughs> Burada pislik yapacağım.
İnanamıyorum.
İyice sok şöyle bir
İnanamıyorum.
Ha iyice soktu, sok sok bizde şey olmaz.
dakika.
Ne deniyordu ona?
Bakalım.
Şey artık şey yapamadım olayı.
Bir gramla. Ay bir şey diyeceğim bu.
Ha, değişti tabii bak.
Değişti mi? Değişti, evet.
Ya iyice sok, iyice sokun ya. Eninde sonunda bizde yalan olmaz.
Tamam. Gerçekten hepsini aynı ölçmüş olduk aslında bu sokmayla.
Tabii.
Çünkü 590 denk geldi.
Az önce kaçtı ki?
561'di.
Aa.
Yenmişti.
Evet, şimdi bu farkla Özlem'inki daha az bir fark.
Dişini tırnağına taktı.
590'la.
Resmen.
Evet. Ama adil oldu. Çünkü hepsini öyle koymuştuk.
Baktım kazanamıyorum. Baktım kazanamıyorum. Her türlü pisliği yaparım.
Evet.
Az. Kaç?
Burada puan Özlem'e gidiyor ve bu sonuçla 550'ye 500 bitiyor yarışmamız. Yine ucu ucuna bitti.
Yasemin Şef'im kazandı.
Tebrik ederim. Gerçekten Yasemin üst üste 3.
Arkadaşlar ben bütün şansımı bu videoda kullandığımı düşünmek istemiyorum arkadaşlar.
galibiyetin.
Lütfen bana şans dileyin ki şu hayatta da bir <laughs> şansım olsun. Bütün şansımı burada kullandım diye düşünüyorum. Ne olur olmasın artık böyle şeyler. Ben evet yavaş yavaş ben artık yenilmek istiyorum.
Zirvede bırakmak istiyor musun şu an için?
Eğer beni yenebilecek bir arkadaş varsa buraya beklerim. <laughs> Özlem de iyi ki geldi bu arada. Bak ben yendim ya şimdi. Özlem de iyi ki geldi.
Tamam, tamam.
<laughs> Hep sen gel.
Vallahi çok
Özlem, ayağına sağlık gerçekten.
Evet.
eğlenceli. Gerçekten çok güzel vakit geçirdim.
Değil mi?
Çok eğlenceli, harika bir ekipsiniz öncelikle. Teşekkür ederim.
Sen de öylesin.
Ben de sizi sütlü mutfağa beklerim.
Aynen, biz de her zaman geliriz artık. Bakalım ne yaparız orada bilmiyorum ama.
<laughs> Efecan bulur bize yapacak bir şey.
Kesinlikle.
Bir güzel aynen yarışma gibi bir şey olabilir.
Evet, gelecek videolarımızı da bekleyin Sütlü Mutfak'la ve tabii ki Sütlü Mutfak'ın kanalına da abone olmayı asla unutmayın. Gelecek bölüm bakalım kimleri ağırlayacağız. Görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.
Hoşçakalın.